Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun Dünyası kanalından ben Emre. Bugün sizlerle birlikte terbiyesiz çıkması. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ee, yani o e, film yani ne, ne diyeyim ben ona ya, dizi attığım o kanalı artık bir daha, yani bu son video, bir daha video atmayacağım. Ama ee, açıklamada açıklamadaki linke gidip e, açıklamadaki linke gidip e, oyun kanalım ay oyun kanalım var, konuşamıyorum da. Oyun kanalım var. E, o linke tıklayarak o kanalıma gidebilirsiniz. İsterseniz kanalıma abone olmayı olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Ve hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen o linke gidip e, kanalıma abone olmayı unutmayın diyelim. Dediğim gibi e, o e, bu videoyu attığım kanala bir daha video gelmeyecek. Yani neden bilmiyorum. Evet. Belki de artık oyun videosu çekmek istiyorum. O yüzden de olabilir. Neyse arkadaşlar, hem ben konuşmamı yaptım. Biraz da ne bileyim bir tane bir yerde görmüştüm. Şu şeyi. Ee, şu an hatta biraz daha konuşalım da. Yani ki ne bileyim. Ee, bilemedim neyse. Evet, hop. Pardon. Ee, rastgele yapsak kim çıkacak acaba? Dur hatta yani kaç yapalım? on beş yapalım. Yok yok ya da yirmi iki yapacağım. Kim çıkacak acaba? Evet. Yani rastgele sallıyorum. Oha, bilecek herhalde.
E, karakterin kirli sakallı. Oha. Yok artık. Ciddi ciddi bildi lan. Aha. Yani bu biliyor lan. Hatta bir tane daha e, bir daha bir tane daha yani kafamda YouTuber var. Onu da şey yapalım hatta. Hayır. Niye lan? Karakter. Evet. Hayır. Evet. Tövbe tövbe. <laughs> Ay ne kadar. Maşallah. Bunu bilmiyorum. Anlamadım. Ne kadar. Hayır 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 değil. Oh my god. Aa, ciddi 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 çıktı ya la. Oh my god ya. Nasıl biliyor lan? Nasıl da biliyor? Nasıl da biliyor no siz? Ah, evet yani biliyor bu, bu adam. Yeah, harika. Ben de seninle dur. Şimdi kim olabilir? Ha, buldum. Hayır diyecektim neyse.
Aa, inanmıyorum ya. Ya bu ne lan? Hayır tabii ki de mal mısın? Hayır. Hayır. Ah, ah, ah. Ah. Kim la bu? Yok bu değildi. Bunu bilemedim. Bunu bilemedim. Karakterim. Ne? Ne bileyim ya. Ciddi ciddi. Bu nedir ya? Da bu nedir da? Evet bildi ya. <laughs> Biliyorum. Yani bir, bir onda bilemedi. Ya da biz doğru düzgün cevaplayamadık. Dediğim gibi arkadaşlar. Hmm, evet ya. Ben ne demiştim? Aşağıdaki linkten arkadaşlar e, o oyun videosu kanalıma gidip abone olursanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. E, lütfen abone olmayı unutmayın. Hatta son el oynayalım. Bak biliyor yani. Ee, ay.
Psst. Oo, değil. File mi? Fil. <laughs> Ay adam. Ay ne, bu alışmışım hep basıp basıp duruyorum. Lan ne biçim sorular. Ay heh. Are you ciddi? Ay. Evet arkadaşlar, yani bence iyi bir program yapmışlar site. Yani neyse. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi aşağıdaki linkten lütfen e, oyun videosu, ay, oyun kanalı videom, ay, <laughs> oyun videosu çektiğim kanalıma gidip abone olursanız beni gerçekten çok mutlu ede- etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.